Rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Harcaması sevap kazandırılan paralar dört türlüdür. 1. Allah yolunda düşmana karşı savaşmak için harcanan para. 2. Yoksullara verdiği para. 3. Kölenin azat olması için verdiği para. Dördüncüsü de ailesinin geçimini için harcadığı para. Bu saydıklarımızın en çok sevap kazandıranı ailesinin geçimi için harcadığı paradır. Yani karı koca hakkı, aile hakkı bu kadar önemlidir. Bakın bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki, ya Fatıma diyor, sana cennete ilk girecek kadını söyleyeyim mi diyor. Kimdir ya Resulallah diyor. Arka mahallede Hatice isminde bir kişidir diyor. Benden de mi önce girecek ya Resulallah diyor babasına. Evet diyor, senden de önce girecek. Ben onu görmek istiyorum diyor. Nasıl görürüm diyor. Git diyor, ziyaret et diyor onu. Gidiyor kapısını çalıyor, yaşlı bir kadın sesi. Kim o diye bir ses. Ben diyor Resulullah'ın kızı Fatıma'yım. Kusura bakmayın diyor. Ey peygamberin kızı. Kocamın haberi yok, kapıyı açamam diyor. Yarın gel, izin alayım, ondan sonra kapıyı açayım. İkinci gün oluyor, Hazreti Hasan radıyallahu anh diyor ki çocuk, ben de geleceğim diyor. Kapıyı çalınca bu sefer tam açacak, Hazreti Hasan'ın sesini duyuyor. Diyor ki ey peygamber kızı, ben senin için izin almıştım, çocuğun için izin almamıştım. Yarın gel onun için de izin alayım. Üçüncü gün Hazreti Hüseyin geliyor. Aynı şekilde yine kapı açmıyor. Diyor ki ben onun için izin almamıştım. En son kocası diyor ki peygamber evinden kim gelirse kapıyı aç. Genel izin ver inşallah. Ve kapıyı çalıyor. Allah-u Zülcelal nuruyla nurlanmış bir bayan. Genç bir bayan. Hazreti Fatma annemiz merak ediyor. Diyor ki senin sesin yaşlı kadın sesinde geliyordu. Ne nasıl oluyordu ya? Bunun hikmeti nedir? Ey peygamberin kızı diyor. Benim sesim diyor biraz incedir. Ben diyor dilimin altına bir taş koydum. Olabilir ya dışarıda geçen bir erkek benim sesimden etkilenir de cezbolur. Sırf günaha girmesin diye taş koyarak konuştum diyor. Ve o zaman Hazreti Fatma anne diyor ki o zaman sana müjde vereyim mi diyor. Babam Resulullah buyurdu ki git Hatice'yi ziyaret et, o cennete girecek ilk kadındır. Sana müjdeler olsun ki sen cennete girecek ilk kadınsın. Elhamdülillah. Yani kadın bu şekilde evine, ailesine sahip çıkarsa işte böyle büyük mükafatlar elde ediyor. Yine kocaya gelelim. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki kim ki suçsuz yere hanımına bir tokat atarsa Allah azze ve celle emreder cehennem meleği Malik'e. Ey Malik, sen de ona 10 tokat at.
Allah muhafaza. Malik ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadislerinde geçiyor. Yaratıldığı günden beri bir kere gülmemiştir diyor. Onu görenler diyor, dünyada bir kişi onu görse onun o dehşeti karşısında yürekleri paramparça oluyor. İşte hanımına suçsuz yere bir tokat atıp da böyle onu üzenlere de Allah Azze ve Celle ona hemen vekalet var, diyor ki sen de o hanımına tokat atana sen de onu tokat at. Allah muhafaza buyursun. Onun için güzel geçinmek lazım. Ailemizle, hanımlarımızla, çocuklarımızla nasıl sohbete geliyor, arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Aynı şekilde evimize gittiğimiz zaman da bir yönetici olarak nasıl yönetici halkı dinliyor değil mi? Bir sıkıntısı var mı diye soruyorsa, koca da aynı şekilde evinin yöneticisi olarak çoluk çocuğunun bir sıkıntısı var mı, hanımının bir sıkıntısı var mı diye bu şekilde evini yöneterek onlara hemhal olmalı, onların sıkıntılarına ortak olmalı, onların bir derdi varsa derman olmalı. Eğer bu şekilde yaparsa o zaman evi cennet bahçelerinden bir bahçe olur inşallah.